Çintu. Benim adım Çintu.
Çintu mu? Çintu.
Çintu kim?
Her şeyi, her konuyu kafana takıyorsun sürekli, öyle değil mi Akuhu?
Ha?
Demek oluyor ki benim Çintum sensin.
Biri bir şey mi yaptı sana? Neden ağlıyorsun?
Hayır gözüme bir şey kaçtı. Ağlamıyorum.
Sen ve ben aynıyız yani. Çintu da hiç ağlamaz. Dayak da yese, azar da işitse asla ağlamaz Çintu.
Söyle bakalım, karakolda ne işin var?
Şikayette bulunuyorum.
Teşekkür ederim.
Siz büyükler neden hep doğru şeyleri reddediyorsunuz?
Söyle bakalım, kimi şikayet etmeye geldin buraya?
Evladım, buradan kaybolma sakın. Annen seni her yerde arıyordur şimdi.
Olamaz. Ben bittim. Bana çok kızacak.
Komiser.
Evet.
Kızım Kanak'tan bir haber var mı?
Bütün karakolları bilgilendirdik. Haber aldığımız gibi...
Ne? Bu nasıl rahatlık? Ne haberi? 7 yaşında bir kız kayıp ve hala yok. Yaklaşımınız bu mu? Haber alıncaymış.
Üzgünüm.
2 saat. 2 saat oldu komiser. Kızımı ne olursa olsun istiyorum. Hemen bulun. Yoksa emniyet müdürünü aramak zorunda kalırım bakın.
Kusura bakmayın. Buna gerek kalmayacak. Ekip göndereceğiz. Shreyas, Sadanand, bir ekip kurun ve şehrin her yerine bakın. Ne olursa olsun o kızı bulmalıyız.
Endişeli gibisin amca. Al bunu. Bu endişeni giderir.
Endişeli değilim.
Peki senin Kanak nereye gitti?
Okula gitti. Hala dönmedi. Sen ne yapıyorsun? İn aşağı, düşeceksin.
Okula baktın mı?
Gittim, bekçiyle konuştum, herkes yok dedi. İn aşağı, düşeceksin bak, yaralanacaksın.
Bekçi dedi diye inandın mı hemen? Hı, çok aptalca davranıyorsun. Bekçi yalan söyleyebilir.
Doğru söylüyor. Dediği gibi inandım. İçeriği kontrol bile etmedim.
Bu yaramaz kız hiç söz dinlemiyor. Burada ne işi var onun?
Ama kız haklı. Okulun içine bakmalıyım.
Baba kanıyor. <laughs>
İn aşağı, düşeceksin.
Ne yapıyorsunuz? Aşağı in.
Hadi insene kızım, hadi kızım.
Düşeceksin. Hadi.
İn aşağı.
Koyal! Koyal! Bu yaptığın çok yanlış. Hemen in.
Hayır anne, inmeyeceğim.
Koyal, in aşağı. Kalbim zaten çok kötü. Aşağı in hadi lütfen.
Hayır anne.
Lütfen kapıyı açın.
İçeri giremezsiniz. Zaten hiç kimse yok.
Kendi gözlerimle görmek istiyorum. Lütfen kapıyı açın hemen. Açar mısın şu kapıyı?
Hayır, işimi kaybederim. Kimseyi alamam efendim. Milletvekili olduğunuzu biliyorum ama benim de görevlerim var.
İnanamıyorum. Tek derdin bu mu? Keşke müdür burada olsaydı da onunla konuşsaydım. Aç şu kapıyı artık.
<laughs> Baba.
Baba! Baba buradayım.
Siz sabah gelin.
Sen aklını mı kaçırdın? Kızım içeride olabilir, kontrol edeyim diyorum. Sabaha gel diyorsun bana.
Efendim, efendim.
Yaşına hürmet ediyorum. Sessizce kapıyı aç, girip kontrol edeceğim.
Efendim, size saygım sonsuz ama lütfen gidin buradan. Girmenize izin veremem.
Baba! Yardım et! Baba! İnmeyeceğim anne. Hiç inmemi bekleme.
Bak, bu yaptığın yanlış. Doğru bir şey değil. Bak, bak onlara. Hemen aşağı in. Hadi, nasıl çıktın oraya insene. Koyal, karakoldasın şu anda. Tamam mı? Böyle davranamazsın. Burada yaramazlık yapamazsın. Aşağı gel.
Bir şartım var anne.
Neymiş o şart?
Beni azarlamayacaksın.
Tamam, azarlamayacağım. Yeter ki in.
En sevdiğim ninniyi de söyleyeceksin tabii.
Tamam, söyleyeceğim. Aşağı in. Hadi. Annene gel hadi. Aşağı gel güzel kızım hadi.
Burada söyle, şimdi.
Bak. Yaramazlık yapma. Herkesin içinde olmaz. Sana sonra söylerim. Hadi hadi. Aşağı gel hadi.
Olmaz, şimdi söyle. Burada başla.
Bu nasıl üslup? Koyal, lütfen. Hadi in artık.
Hadi seni
Hadi in artık,
Hadi in.
bekliyoruz, in artık.
bekliyoruz. Hadi in aşağı artık.
Bekliyoruz.
İnmeyeceğim anne. Önce söyle. Baba!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.